Merhabalar. Bugün yine brakial plexus'un yarattığı bazı problemleri çözme konusunda faydalandığımız yöntemlerden bahsedeceğiz. Şimdi aslında birçok hastaya veya bazen doktor arkadaşlarımıza dahi bahsederken problemin ne olduğunu söylediğimizde birazcık kulağa ters geliyor önerdiğimiz şeyler. Neyden bahsediyorum? Yani hareketlerini yapamayan bir kola biz hareket kazandıracağımıza bazı yerleri hareketsizleştirelim diyoruz. Neyden bahsediyorum? Özellikle omuza yaptığımız ve el bileğine yaptığımız artrodez, yani eklem hareketsizleştirme ameliyatlarından. Şimdi işin mantığına ters gibi geliyor ama değil. Biz bunu yapabildiği hareketleri daha desteklemek, kuvvetlendirmek, fonksiyonel hale getirmek için yapıyoruz. İstersen önce şeyden başlayalım. Omuz artrodezi kime yapılır, niye yapılır?
Şimdi hep bahsediyoruz, sinir iyileşmesi bir yere kadar, belli bir zamana kadar yapılıyor. Yani 1,5-2 seneden sonra artık sinir cerrahisinin yeri kalmıyor. Çünkü oradaki kaslar artık 2 sene sonra tekrar geri dönüşümsüz bir halde artık iyileşemez hale geliyor. Bu dönemlerde hastalar aslında bir yolla çaresizmiş gibi hissediyorlar kendilerini. Bu çaresizlik döneminde aslında bizim çare yaratacak şeyler vermemiz lazım. Ya işte kolu hastanın artık taşınamaz halde ağır gelmeye başlıyor. Yani bir kası yok, bir desteği yok ve bu kol artık devamlı aşağıya doğru asılıyor. Oradaki bağlar ve kapsül de gevşediği için ağrılı bir
Hem ağrı alıyor hem bir çıkık oluşturuyor orada.
çıkık oluşturuyor. Hem fonksiyonsuz hem ağırlı bir eklemi oluyor hastanın.
Hı hı.
Bu arada eğer daha ilk önce başka bir cerrahi geçirmemişse hasta, yine beyinden gelen direkt sinirlerimiz bizim omuzda arkadaki kürek kemiğimizi hareket ettirir halde oluyor. Onu stabilize eder ve hareket ettirir halde oluyor. Biz de şöyle düşünüyoruz aslında, biz burayı hem ağırlığını alalım, hem o kürek kemiğinin ne kadar hareketi varsa 5 derece, 10 derece, 20 derece ne kadar hareket ettirebiliyorsa o hareket marjını omuza aktaralım diye biz omuzu dondurma ameliyatlarını öneriyoruz hastalara. Bu tekrar tekrar söylüyorum, artık hani başka şansı kalmamış. Hiç cerrahi olarak fonksiyonel hale getirilemeyecek omuzlarda önerdiğimiz şey.
Hı hı.
Yani Bana artık bundan sonra bir şey yapılamaz, ben artık bununla yaşamak zorundayım diyen hastalar için bir tedavi önerisi.
Bir önemli hasta grubu da, lafını balla kestim Bülent'ciğim, omuzu stabilize ettikten sonra eğer biz bacaktan kas nakliyle dirseğimizi hareket ettirebileceksek, yani bu bir şeyse, ameliyat tedavi planının bir parçasıysa, binanın temeli olmadan üzerini yapamayacağımız için biz stabil, güçlü, kuvvetli yerinde durabilen, tabiri caizse o yarı çıkık sarsak pozisyondaki omuzu güçlü, dirayetli pozisyona getirmemiz gerekiyor. Onun için de bir öncül ameliyat olması gerekiyor. Bunlarda da tercih ediyoruz. Çokça yapıyoruz, değil mi?
Evet. El bileği de aynı şekilde böyle sarsak, yani hiçbir desteği olmayan bir el bileği yerine stabil, karşı ele destek veren bir el bileği yaratmak her zaman çok önemli. Senin dediğin gibi biz kas transferi, serbest kas transferi dediğimiz ameliyatları da yapıyoruz. Bu nasıl gerçekleşiyor aslına bakarsanız? Yani bizim vücudumuzda çeşitli kaslarımız bizim el parmak fonksiyonlarını tekrar yerine getirebilecek düzeyde kaslar ve aktarıldığı, alındığı yere de hiçbir zarar vermiyor.
Hı hı.
Bunlardan en önemlisi gracilis dediğimiz bacağın iç tarafındaki kas. Eğer donör dediğimiz, yani alıcı bir sinirimiz varsa, bu da genellikle hani total brachial plexus felçlerinde göğüs bölgesinde göğüs kaslarını çalıştıran sinirlerimiz oluyor. Eğer bunları kullanabiliyor halde isek veya orada başka bir siniri kullanabiliyor halde isek, bu sinirleri alıcı sinir olarak kullanarak oradaki kasları damarıyla beraber aktarıp fonksiyon kazanımını sağlamak amaçlardan bir tanesi. Senin dediğin gibi ilk önce bir iskelet sağlam olmalı, bir stabil eklem olmalı ki biz bunu gerçekleştirebilelim. Bu fonksiyonları sağlayabilecek ikinci işleme başlayabilelim. Onun için de omuz ve el bileği artrodezleri çok temel faydalı işlemler olarak karşımıza çıkıyor. Omuzda peki bu hareket nasıl sağlanıyor? İşte şu hareketi yapabiliyoruz, öne doğru çevirebiliyoruz kürek kemiğimizi. Ben hep hastalara söylüyorum, omuzda ne kadar hareketimiz olacak?
Kürek kemiğiniz ne kadar hareket ediyorsa omzunuz da o kadar hareket edebiliyor şeklinde cevap vermek lazım. Hiçbir hastayı çaresiz bırakmamaya çalışıyoruz. Ama ana amaç bu. Ne kadar kaybınız olursa olsun mümkün olan en iyi hale getirmek ana amaçlarımızdan bir tanesi. Bu aslında hani tedavi sonuçlandırılmış, dahi başka bir şey yapılması artık düşünülmeyen hastalarda her şey bitmiş anlamına gelmesin. Biz yine bir şeyler yapabilmeye çalışıyoruz. Onu aslında bu videoda anlatmaya çalıştık. İnşallah birilerine dokunur, dinler ve biz size çareler üretmeye çalışabiliriz. Biz bunları sadece bilgilendirme amacıyla yapıyoruz. Gerçekten bu konular çok özel konular. Çok fazla uğraşan ve bu konuda tecrübesi olan grup yok. Biz bu işte yıllarca uğraşan insanlar olarak insanlara ulaşmayı hedefliyoruz. Ana derdimiz bu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.